Ebe Linea, yeter be kardeşim be, yeter be dostum be, yeter be arkadaşım be ya. Artık vereceksen şu airdrop'u ver. Hala bana burada program üzerine program çıkarıp beni söğüşlemeye çalışmanın derdi nedir? Var ya oğlum, senden güzel bir airdrop gelmezse seni öyle bir aşağı yukarı, yani Starknet'i gömdüğümün sekiz yüz milyon katı falan, hani sana özel on tane arka arkaya video çekerim. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Videoya girişimiz böyle bir e, agresif tonda oluyor. Çünkü evet, yine Linea. Neyi bitirdik daha biz yeni? Hemen gösterelim. Linea Park görevlerini bitirdik. Ondan önce de Linea bilmem ne görevini bitirmiştik. İşte bir sürü paralar harcamıştık. Ben yapabildiğim kadar bu kadar görev yaptım. Şu kadar e, L X P topladım. Biliyorsunuz zaten Linea açıklamıştı. Bu L X P'lerin karşılığı büyük ihtimalle airdrop'ta token olarak bize geri dönecek. Ne kadar çok biriktirirseniz o kadar çok token sahibi olacaksınız falan filan. Ee, ulan dedik bu da bittikten sonra artık herhalde bir airdrop'a e, yavaş yavaş yaklaşıyoruzdur. Hani birkaç aya bu airdrop'u alırız. Ama tabii ki bu Linea bırakır mı peşimizi? Bırakmaz. Niye bırakmamış arkadaşlar? Evet, Linea'nın şimdi bir de The Surge diye bir aslında işte borç verme, borç, aslında borç verme yani. Aslında tam da şeyle alakalı bir şey. Eigenlayer kafası gibi bir şey. Kendi e, ekosistemleri üzerinde para toplamaya çalışıyorlar. E, T V L oranlarını arttırmaya çalışıyorlar. Şu an herhalde iki yüz elli üç yüz milyon dolarlık bir e, kilitli varlıkları, yani üzerine yatırılmış varlık, varlıkları var diyelim, kilitli demeyelim. E, bunu da yaklaşık üç milyar dört milyar dolara kadar çıkarmak istiyorlar. E, bunun içinde burada gördüğünüz gibi kendi dokümanlarında da var. E, The Surge diye bir yeni bir, evet, gerçek parayla, bu arada evet sövüyorsak, yani Linea'ya sövüyorsak zaten gerçek parayla bir işlemler olduğunu biliyorsunuzdur. O yüzden burada gerçek para harcanacak, hem de az buz değil arkadaşlar. Güzel bir para harcanacak, aklınızda olsun. E, devamını ona göre izleyin. Şimdi bu e, Surge'de ne yapacaklarmış arkadaşlar? Biz L X P toplamıştık. Şimdi bir de L X L P şey ne, ne L X P L toplattıracaklar bize. Yine e, karşılığında e, bunun da karşılığında topladığımız kadar Linea piyasaya çıktığında bize airdrop'unu atacak büyük ihtimalle. Fakat şimdi şöyle bir durum var. E, burada dokümanda gösterdiği gibi erken katılımcı rolü almak gibi bir durum var. E, kimi altın insan dedi, kimi bilmem ne dedi falan filan. Daha Linea bununla ilgili, bu programla ilgili bir şey açıklamadı. Açıklayana kadar katılanlara early adopter rolü verecek. İşte erken katılımcı rolü. E, bu da bizim ne işimize yarar derseniz arkadaşlar, aslında e, çok basit bir şey. E, eskiden bu early erken katılımcı rolünü alıp daha fazla çarpan olarak L X P L bilmem ne şeyi kazanıyorduk. E, ama o zaman iki bin dolar gibi bir yatırım istiyorlardı. Düşünün yani iki bin dolarlık bir Linea ağına depozit ederseniz, paranızı bir yere borç verirseniz o zaman size bu rolü veririz demişler.
Miş falan filanmış. Ben de e, sonradan öğrendim. E, fakat bunu daha sonradan e, şeye düşürmüşler. E, sıfır bir Ethereum'a düşürmüşler. Bakın burada da ne zaman başlayacak? Ha, program, evet, burada tarihi yazıyormuş. dokuz Nisan'da başlayacakmış. Okey. Ben altı diye aklımda kalmış ama dokuzmuş. altı ay sürecek dostlar. E, toplam e, bekledikleri kilitleme, kilitlenmesini bekledikleri varlıklar üç milyar dolar olmasını bekliyorlar. Ya arkadaşlar, demek ki bu altı ay daha sürecekse siz Linea'dan e, erkenden airdrop bekleme ümidinizi kesin. Daha bu program da bittikten sonra bence bir e, drop yaparlar gibi geliyor. O yüzden e, Linea ile ilgili sanırım buraya da kilitlemeyi yaptıktan sonra bir altı ay falan paraları orada tutacaksınız. Yani buraya yatırdığınız parayı altı ay, yedi ay artık ne kadar sürerse, burada altı ay yazmış ama bu Linea belli olmaz. Götü başı oynadığı için değişebilir. sekiz aya çıkarırlar falan. Gerçi yapmazlar ama belli de olmaz. Yani o kadar bir süre e, paranızı e, orada stake'te tutacağınızı düşünerek hareket edin. Yoksa geri çekerseniz bir manası kalmayacaktır büyük ihtimalle. E, her neyse dokuz Nisan'dan önce katılırsak dediğim gibi early adaptör rolü, adaptör falan bu böyle okunmuyordur amına koyayım da neyse. Şurada da aşağıda şeyi açıklamışlar arkadaşlar. L X P ile işte e, şu an yeni katılacağımız bu L X P L neyse artık e, aralarındaki ilişki nedir diyor. İkisi de aslında e, bu puanlar işte bize finalde airdrop olarak dönecektir diyor. Bunu da ayrı kastık. Şimdi bunu kasacağız. Burada dokümanda yazdığı bu. Siz yine okursunuz detaylı kendinizde. Point Design diye bir e, sayfa koymuşlar. Ya, amına koyayım, Einstein miyiz ya? Einstein miyiz oğlum? Ben bunları zaten senin böyle anlattığında çözebiliyor olsam seninle ne işin var? Linea'yı ben yazmış olurdum değil mi? Ama yazmışlar işte bir şeyler. Fakat özetine gelecek olursak arkadaşlar, şu en parlak mavi olanlardan en çok puan kazanabileceğimiz e, alanlar olarak gözüküyor. Buradaki yukarıda verdiği bilgiye göre ve erken katılımcı işte burada e, farkı oluyor. Ne oluyorsunuz arkadaşlar? Normalde e, büyük ihtimalle yukarıdaki tarih dokuz Nisan'da. dokuz Nisan'dan sonra e, katılırsanız e, bir x puan alacaksınız. Fakat dokuz Nisan'dan önce katılırsanız, bakın bu tarihleri ben dokümandan söylüyorum. Yarın öbür gün Twitter'larında bir şey paylaşırlar, öyle bir şey vermiyoruz derler. Bilemem. Ona e, şey olmayayım da sonra anlatıyorum diye şey yapmayın. E, yanlış anlamayın. Bakın şurada da sıfır bir Ethereum'a düşürdüklerini, yani sıfır bir Ethereum'dan eşit ya da büyük diyor. E, siz tabii sıfır on bir falan yatırmayı düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Ethereum ya da işte Rapid Ethereum e, bazında. Dolayısıyla e, erken katılmanın farkı bir buçuk x olacak arkadaşlar. Puan çarpımı olarak altı tane aşama yapmışlar Vault bir diye. Gördüğünüz gibi onları da şurada bir yerde yazmışlardı. Evet, Vault ne demek diye, bir ay sürecek bir süre demek Vault'lar. Yani altı ay sürecek. E, Nisan'da başlıyorsa altı ay ekleyin üstüne. O kadar bir süre burada para tuttukça çarpılan puanlar, biriken puanlarımız olacak. Finalde de hem L X P'ye hem de bu yeni göreve e, biriktirdiğimiz puanlar kadar airdrop alacağız. Artık detaylı anlattım. Dokümanları da koyarım, kendiniz e, incelersiniz. Şimdi bunun için yapmamız gereken ne derseniz arkadaşlar, klasik, evet, ballı çokomelli Renzo'muz var burada. E, en ideal şu an yapılabilecek platform bu. E, Renzo ne diyen arkadaşlara da hemen tabii ki videonun ortasından şöyle bir Renzo yazdırtıyoruz. Ve gidiyorlar önce bir Renzo'ya bakıyorlar. Aa bu neymiş kardeş deyip buradan bir iki, şu üç video zaten Renzo ile falan alakalı. Hatta aşağıda bile varmış. Bir öğreniyorsunuz Renzo nedir diye. Ee, sonra hatta bir de Eigenlayer yazıyorsunuz. Eigenlayer nedir diye onu da bir, bir öğreniyorsunuz. Hani şu an eğer anlattıklarımdan bir şey anlamıyorsanız bu ikisini de falan izliyorsunuz. Ondan sonra buraya e, geri dönüyorsunuz. Şimdi Renzo'ya ne yapıyoruz biliyorsunuz. Klasik cüzdanımızı yukarıdan bağlıyoruz. E, orada dokümanda demişti biliyorsunuz sıfır nokta bir Ethereum. Ben e, yaklaşık e, dört yüz dolar falan ediyor şu günün e, kuruyla, değil mi? Tabii ne kadar ediyor? Tabii şu günün Ethereum fiyatıyla dört yüz dolarlık bir şey ediyor. Ben bu Ethereum'u arkadaşlar, e, yani elimdeki Linea ağındaki Ethereum bu. Hatta şöyle göstereyim. Buradan mutlaka Linea'yı seçmeyi unutmayın. Linea'yı seçiyorsunuz, Ethereum'u seçiyorsunuz. E, benim şu an sıfır nokta on üç tane var. Hatta şöyle cüzdanı da açıp e, oradan da göstereyim. Ne kadar ediyormuş? dört yüz altmış iki dolar ediyormuş Linea ağındaki şu an sıfır nokta on üçü. Ben buraya sıfır nokta onlar bir demiş olmasına rağmen sıfır nokta on iki yatıracağım ki birazcık da cüzdanda şuradan göstereyim tekrar. Bu dört yüz dolar ediyor. dört yüz altmış iki altmış dolar falan da cüzdanda tutuyorum. Yani yarın öbür gün airdrop yapıyoruz falan bir şey derler. Ee, içeride de biliyorsunuz Starknet'ten sonra yaptığımız en önemli şey elli dolar ya da üzerini tutmak. O yüzden ne yapacağım? Şimdi elimdeki Ethereum'ları E Z Ethereum'a çevireceğim. Hem Renzo puan kasacağım hem Eigen puan kasacağım falan filan muhabbeti. Şimdi geliyorum. Allah'tan e, Linea ağında biliyorsunuz fee'ler düşük. E, o yüzden bu Renzo'yu zaten seviyorum. Bakın hani sıfır nokta sıfır yedi gibi bir e, şey alıyor, ücret alıyor. Tabii biz bunu Ethereum ağında yaptığımızda elli dolarlar altmış dolarlar falan fee ödemiştik. Ama tabii yapamıyorum diyor. Niye yapamıyorsun kardeş? Yapıyorsunuz, şunları tek tıklamayla yapsak mı kardeş? Bizi niye uğraştırıyor? Bazen de hata verdim deyip yapmış da olabiliyor. Bir daha bakalım. Onaylanmadı. Peki onaylıyorum bak kardeş. Buradan ben onaylıyorum. Bak cüzdandan onaylanmadı diyorsun. Ben onaylıyorum. Bu Linea birkaç gündür leş. Ee, o yüzden e, bekleyelim bakalım. Şu an yapamayacak olursak e, biraz daha sonra değiştiririm. Beklerim. Hala onaylanmadı diyor. Peki bir de buradan deneyelim tekrar. Bir daha gönder kardeş. Ama sen o onaylanmadı diye orada bekleyip kalacak. Bu da ikinci sıraya geçecek. Evet, gördüğünüz gibi iki işleme döndü. Ah Linea. Neyse. Şimdi ben bunu yapmayayım. Videodan sonra çözerim bunu. Tamam, reddet kardeş, reddet. Ulan reddetmeyi bile yapamıyoruz. Allah kahretsin sizi. Neyse. Biraz sonra bu işlemi ben çözerim.
Şimdi yapacağım iş bu arkadaşlar. Geleceğim E Z Ethereum alacağım. Bugün de bu videoyu hemen yayınlayacağım. Ben de şu an yapıyorum. Ee, neden derseniz arkadaşlar hemen şöyle Gwei'ler falan on beş on altılarda on dörtlerde yakaladığım için. Gerçi Gwei'nin çok bir önemi yok şu an için bu e, Ethereum ağında olmadığı için ama olsun düşükken yapayım diye bugünü beklemiştim. Fakat neyi kaçırdık? Ee, şöyle bir kampanya vardı arkadaşlar. E, bu ZeroLend sitesi, bu ZeroLend'e gelip aldığınız e, Linea ağındaki, hatta bakın A şurada Linea ağı, Linea ağındaki e, Renzo E Z E T'leri kitlerseniz hem iki x zero puan veriyor, iki x ile altı x arasında işte E Z puan veriyor, Eigen puan veriyor, işte bu bizim bir x L X P points veriyor, bir de bir x Turtle points diye bir şey var. Fakat problem ne? Şu an havuzları dolmuş arkadaşlar. Ben bunu yapacağım derken yapana kadar havuzları dolmuş. Zaten çok da büyük bir havuz yok. otuz milyon dolarlık bir havuz koymuşlar. O da bitmiş zaten. E, şu an için E Z Ethereum alsam da Linea ağında gelip buraya kilitleyemiyorum. Ama büyük ihtimalle buraya bakiye tekrar açacaklardır. Bunu belki altmış milyon dolara falan çıkarırlar. E, şimdilik o yüzden sadece yapacağım işlem buradan e, Ethereum, Linea ağındaki Ethereum'ları bu E Z E T'ye çevireceğim. Ha, peki başka ne yapabiliriz derseniz arkadaşlar şuradan DefiLlama'dan bakabilirsiniz. Bakın ZeroLend e, bayağı bir yükselmiş. Yani yatırım şey olarak yetmiş yedi milyon dolara falan çıkmış. E, son yedi günde tabii herkes bu kampanyayı yaptıkları için direkt parayı ZeroLend'e gömmüşler. Tabii Mendi Finance de var. Onu da açayım. Bakın şu an aslında Mendi Finance de aynen E Z Ethereum buraya kilitlerseniz hem Eigen puanı veriyor hem işte Renzo puanı veriyor falan filan. Tabii şimdi aslında e, Twitter'larını da göstereyim. Linea henüz bu programla ilgili bir şey duyurmadığı için e, dolayısıyla aslında büyük ihtimalle duyurduktan sonra yeni e, böyle puan veren, X veren siteler de gelecektir, buraya eklenecektir. E, ama bizim amacımız zaten bunu erken yapmamdaki benim özellikle amacım dediğim gibi oradaki katsayı bir buçuk puanı almak. Neredeydi o? Ee, neredeydin? Heh, burada yazdığı şu katsayı olarak bir buçuk erken katılımcı ödülünü almak için bugün yapıyorum. Yoksa siz bekleyip hani ben Linea bir açıklasın Twitter'ında bir tamamen dokümanları versin de ondan sonra yapacağım derseniz tabii ki öyle de yapabilirsiniz. E, çünkü bakın Mendi Finance daha buraya öyle bir puan eklememiş. L X P puan diye. Büyük ihtimalle Linea açıkladıktan sonra buraya bunu eklerler gibi geliyor bana. E, şu an herhangi bir yerde çünkü yazmıyor. Bir tek dediğim gibi ZeroLend bunu yapmış. E, o, o buraya yazmış bir x puan diye. E, o da dolmuş zaten gördüğünüz gibi. E, ama ben ne yapacağım? Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Sadece şimdilik bunu E Z Ethereum'a çevireceğim. E, hem Renzo puanı kasmak için hem işte Eigen puanı kasmak için e, burada bekleteceğim. Daha sonra bu buranın havuzu açıldığında büyük ihtimalle e, zir, neydi bunun adı? ZeroLend'in havuzu açıldığında buraya eklerim. Ya da ya da dediğim gibi Linea'da bu e, kampanyayı duyurur. Yeni siteler burada biz de işte veriyoruz beş x on x Eigen'a şöyle veriyoruz falan filan derlerse o zaman da e, yeni çıkacak e, sitelerde destek edebilirim. Zaten bakın burada Linea da paylaşmış ZeroLend'i, işte ikinci sıraya yükseldi falan filan diye.
Ee, neyi anlatacaktım başka? Ha, şu şeyi gösteriyordum size. Neredeydi o tablosu? Ee, hemen onu bir bulayım dostlar, bir saniyenizi alayım. Heh, buldum. Ee, burası Linea Defilama'yı biliyorsunuz zaten. Ee, hangi ağda ne kadar para, e, işte T V L oranı var, ne kadar para kitlenmiş, borç verilmiş falan hepsini yazar. Linea'da şu an iki yüz altmış üç milyon dolarda. İşte amaçları üç milyar dolara çıkarmak bu tutarı. Ee, orada da ilk sırada Mendi Finance var. Gördüğünüz gibi lending, borç verme. Zero da ikinci sıraya gelmiş. Zaten Renzo bizim aldığımız yer. Orası Liquid Restaking olarak geçiyor. Ee, oradan alacağız biz de zaten, e, şeyi pa-, gösterdim az önce. Neyse. D E X'ler var. Burada aslında ne de var? Bir tane daha var. Layer Bank var. Bunu da şeyden biliyorsunuz. Manta'dan biliyorsunuz. Onu da ben, e, biraz inceledim. Nerede o Layer Bank? Heh, Layer Bank'a geldiğinizde de arkadaşlar buradan Linea ağını seçerseniz yukarıdan cüzdanınızı bağlayıp burada da yine Renzo'dan aldığınız Ethereum'u kilitlediğinizde bakın bu, bu sefer de Layer Bank Points veriyor. O da bir airdrop yapacak tabii puan toplattığı için. Renzo Points veriyor ve Eigen Points veriyor. Ee, bu da daha henüz L X P Points dememiş. Büyük ihtimalle Linea'yı açıkladıktan sonra burada o da olacaktır. O points de olacaktır. E, gözükecektir. Ben şimdilik dediğim gibi Layer Bank'a da kitlemeyeceğim. E, buradaki ilk sırada olan, e, Mendi Finance'e de kitlemeyeceğim. Yani şuradaki sıralamada ilk sırada olana da kitlemeyeceğim. ZeroLend <clears throat> birkaç güne tekrar buraya bir, e, açarsa havuz gelir buraya eklerim. E, ama açmazsa da dediğim gibi şu Twitter'ını takip edin Linea'nın. E, buradan gelecek bilgilere göre yeni siteler çünkü çok daha avantajlı da olabilir. beş x, on beş x, yirmi x puan vereni de olabilir. Belli olmaz. Bir Linea de açıklasın, ondan sonra da bakmak daha mantıklı olabilir. E, şimdilik o yüzden arkadaşlar şu işlemi bir daha yapabiliyor muyuz? Ne yaptın sen cüzdan? Ne yaptın kardeş? Ne yaptın? Yapabildin mi? Hala depozit onaylanmadı diyor. Neyse, cüzdanı kapatıp açmak falan gerekecek. Okey dostlar. Ben şimdilik dediğim gibi sıfır on ikilik bir Ethereum'u, yani dört yüz doları altı ay boyunca Linea'ya kilitleyeceğim. Ee, artık Linea yani içimizden girdi dışımızdan çıktı. Dediğim gibi güzel bir airdrop vermez. Onu bunu yapmazsa çok güzel videolar hazırlayacağım Linea'cım sana. Starknet bile özenecek, diyecek ki ya bana da böyle videolar çekseydin keşke diyecek büyük ihtimalle. <laughs> Neyse dostlar, şimdilik kaçıyorum. Bugün de hemen hani çok da videoyu uzatmadan yayınlayayım. Ee, Renzo linkini ben yine koyarım. İşte ZeroLend'i de koyarım. Yine bakarsınız. Siz de ara ara burayı kontrol edin. Şu puanlar güzel puanlar çünkü. Ee, ya da Mendi yapmak isterseniz bunu da koyarım. Ya da Layer Bank'a ben ekleyeyim şimdiden kasmaya başlayayım diyorsanız buraya da koyabilirsiniz. Bunu da eklerim. Ben dediğim gibi şimdilik sadece alıp Renzo'da tutacağım. Renzo da zaten Eigen'la, e, Renzo Point verdiği için, e, çok da bir farkı yok olayın. Ama şu şunu kaçırmaya ben de üzüldüm. Yalan değil. Mahmut sen söylemiştin, e, Telegram'dan arkadaşımız. E, Birkaç arkadaş daha Telegram'da hatta yazdı. Hocam böyle bir şey var, katılacak mısın? Ben katılmam falan filan diyordum ama yani sonra düşününce de insan Linea'yı bu kadar kastıktan sonra e, bunu da yapmazsak da olmaz dedirtiyor. O yüzden ben de açıkçası e, girdim. E, yapacak bir şey yok. E, bekleyeceğiz. Yine bekleyeceğiz. Yine bekleyeceğiz. O zaman bu videoluk bu kadar. Siz de videonun altında falan e, yazarsınız hocam şurada daha iyi bir e, şans var. Yani bu arada bu şurayı da göstermişken Linea marketini buradan da koyarsanız yine U S D C olarak işte puanları alabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Bu Renzo E T H koyarsanız ekstra bunları alıyorsunuz. Yoksa sizin Linea'nızda e, işte dört yüz dolarlık bir bakiyeniz vardır. Gelip buraya kilitlersiniz yine olur. Yani U S D T, U S D C ya da Ethereum olarak gelip sıfır on bir Ethereum'u, Linea ağındaki Ethereum'unuzu gelip buraya kilitleyebilirsiniz. Yine bakın Gravity Point, L X P Point falan veriyor. Ama böyle bir şey varken neden onu yapayım? Ha, şu Renzo'yu soruyorsunuz. Biz burada Renzo aldığımızda geri alabiliyor muyuz? Geri çekmesi henüz yok biliyorsunuz zaten. Daha e, kendi mainnetlere geçtiğinde biz bu yatırdıklarımızı geri çekebileceğiz. O yüzden aklınızda olsun. Ha, başka yerlerde swap atabiliyorsunuz. E Z T'yi satıp tekrar Ethereum'a döndürebiliyorsunuz ama gerek yok zaten. Ne gerek var? E, o, o yüzden buraya yatırdığınız parayı öyle geri çekmeyi falan düşünüyorsanız çok mantıklı bir yatırım olmaz. Baştan söyleyeyim. Ee, o zaman ben kaçıyorum dostlar. Gerekli bilgileri verdim. Eksik mutlaka bir şeyler kalmıştır anlatmadığım. Şu dokümanı da yine koyarım, incelersiniz. Burada bakın tekrar yukarı çıkalım. Tarihleri de kendiniz de görün. Neredeydi o? Overview miydin? Evet. dokuz Nisan iki bin yirmi dört demiş. E, altı ay demiş. Bugün ayın altısı. Hani iki üç gününüz var early olmak için, benim anladığım şu, e, rolü almak için. E, Linea'yı açıklayana kadar. E, Linea'yı açıkladıktan sonra da artık katılabilirsiniz. Yine bir sıkıntı yok. Sadece bir buçuk puan yerine bir buçuk x yerine bir x alıyor olacaksınız. Linea'ya güveniyorsanız, daha önce uğraştıysanız ve elinizde paranız boşta duran bir Ethereum'unuz varsa tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben böyle işlemler yaptım demek için bu videoyu çektim. Haydi dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.